Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, A Haber kanalında Melih Altınok ile Sebep Sonuçta eğitim gündemine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Tekin yaptığı açıklamada, yeni öğretmen atamalarına da değindi. Öğretmen ataması olacak mı sorusuna Bakan Tekin şöyle cevap verdi. Her yıl yüksek rakamlarda atamalar yaptık. Bu senede 45 bin atama yapıldı. Bunun kararını ben bakan olarak veremem. Sayın Cumhurbaşkanımız ile de görüştük. Bu konuda gerekli adımları atacağımızı da Sayın Cumhurbaşkanımız taahhüt etti. Bu yıl yine bir atama takvimi oluşur ve prosedürü de bahar yarıyılına kadar yetiştiririz. Cumhurbaşkanı kabinesinde bu konular konuşulacak. Bahar yarıyılı başlamadan önce süreci takvimlendirmek istiyoruz. Bakan Tekin'in açıklamalarına göre yeni öğretmen ataması ikinci döneme yani 2023 ila 2024 eğitim öğretim yılının ikinci yarıyılına yetişecek şekilde yapılacak.